Astroloji dünyasının en titiz ve metodik üyelerine hoş geldiniz. Evet, bugün Zodyak'ın analitik düşünürü, kusursuzluk peşindeki Başak Burcu'na derinlemesine bir bakış atacağız. Başak burcu, toprak elementinin bir temsilcisi ve Merkür tarafından yönetiliyor. Bu, Başakların hem pratik hem de zeki olduğu anlamına gelir. Onlar, detaylara dikkat eder ve her şeyin mükemmel olmasını isterler. Başaklar için düzen ve düzenlilik, hayatın olmazsa olmazıdır. Ama unutmayın, Başakların bu mükemmeliyetçiliği onları bazen aşırı eleştirel ve kendilerine karşı çok sert yapabilir. Onlar, hem kendilerinden hem de çevrelerindekilerden yüksek standartlar beklerler. Ancak bu, onların yardımsever ve destekleyici doğasını gölgeleyemez. Başaklar, ihtiyaç duyulduğunda daima oradadır ve yardım etmek için ellerinden geleni yaparlar. Başakların aşk hayatı, sadakat ve güven üzerine kuruludur. Onlar, ilişkilerinde derin ve anlamlı bağlar ararlar. Duygusal güvenlik için bir temel olarak dürüstlük ve açıklık önemlidir. Başaklar, karşılıklı anlayış ve saygı gördüklerinde, son derece sadık ve özenli eşler olurlar. Meslek hayatında Başaklar, dikkatli ve titiz çalışmalarıyla tanınırlar. Analitik düşünme yetenekleri, onları mükemmel araştırmacılar, editörler veya mühendisler yapar. Ayrıca insanlara yardım etme arzuları, sağlık ve sosyal hizmet sektörlerinde de başarılı olmalarını sağlar. Sosyal çevrede Başaklar, güvenilir ve düşünceli dostlar olarak bilinirler. Arkadaşlarının ve ailelerinin ihtiyaçlarını ön planda tutarlar ve onlara destek olmak için her zaman hazırdırlar. Ancak başkalarıyla ilişkilerinde bazen fazla eleştirel olabilirler. Bu, yanlış anlamalara yol açabilir, bu yüzden Başakların iletişimlerinde daha anlayışlı olmaları önemlidir. Astrolojik olarak Başaklar, Boğa ve Oğlak ile iyi anlaşırken, Balık ve Yay ile zorlanabilirler. Ancak, unutmayın ki her birey benzersizdir ve astroloji, kişiliklerin sadece bir yönünü yansıtır. Sevgili Başaklar, titizliğiniz ve çalışkanlığınız sizi özel kılar. Hayatta düzen ve mükemmeliyet peşinde koşarken, hayatın küçük kusurlarının da tadını çıkarmayı unutmayın. Düzenli olmak, hayatı zenginleştirir, ancak mükemmeliyetçiliğin esiri olmak değil. Başak burcu, zodyakın analitik ve yardımsever temsilcisidir. Onların dikkatli doğası, çevrelerindeki dünyayı daha iyi bir yer yapma arzusuyla birleştiğinde, gerçek bir fark yaratır. Şimdi, yorumlarda Başak burcu hakkındaki düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.